İştekilerle az konuşacağım bundan sonra. Bir nedeni yok. Olmak zorunda da değil. Erdi bir gelsene, bir şey soracağım sana Erdi. Erdi gel gel. Dün bana kim mesaj attı tahmin et. Üst katta Derya var ya o. Bugün beraber bir şeyler yapalım, buluşalım gibi bir şey dedi ama ben daha bir şey vermedim, cevap vermedim. Şimdi sana anlatıyorum da aslında anlatmayacaktım. Özel bir şey ama sen benim hadi yakın arkadaşımsın diye anlattım sana. Hasan abi sen hiç merak etme, ben gereken cevap verdim. Çay soğuk gitmiş olabilir. Ne olmuş yani? İşten çıkmayı falan düşünmüyor. Hayır abi, ben her zaman buradayım abi. Ya bu bir çaydır ya, bazen gelip kendin de alırsın bu çayı. Ben bu şirkette dönen her şeyin farkındayım. Bütün oyunları görüyorum Simge. Ben konuşmaya başlasam sabaha kadar konuşurum. Ben asansöre bindiğimde beni görünce nasıl kaçıyorlar? Sen biliyorsun zaten, en iyi beni sen tanıyorsun. Beraber seninle kaç yıldır çalışıyoruz? Aman Elif, zaten benim derdim kendime yetiyor. Bir de çaycının derdiyle uğraşıyorum. Zaten bir tane iş yapıyorum. O da çay dağıtmak. Ya onu da iyi yap. Söyledim zaten, onun kendine de söyledim. İşte akşam bize sinemaya gideceğiz Derya'yla. Neyse ben sana anlatırım yarın gelince. Çünkü nasıl bir şey yaşayacağız ben de bilmiyorum. İştekilerle biraz az konuşacağım bundan sonra ya. Yoruluyorum zaten, gerek yok.